Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Gece gündüz düşlerim, çünkü işim bu benim. Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Yanımda olunca dedem her sorunu çözerim. La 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 la. Aslan.
Hareketli maket.
Mehmet yine geç kaldı.
Belki günleri şaşırmıştır.
Dün okuldan çıktığımızda her zamanki saatte buluşup kitapları değiştiririz diye konuşmuştuk.
Aslan, Zeynep.
Hı? Bu Mehmet'in sesi.
Bütün gece uyuyamadım. Sabah olsun hemen yanınıza geleyim istedim.
Garip doğrusu. Hem yanımıza gelmek istiyorsun hem de geç kalıyorsun.
Gece uyuyamayınca sabah da uyanamadım. O yüzden geç kaldım.
Hı?
Ama harika bir kitap okudum. Macera, eğlence, gizem. Okuduğum en heyecanlı kitap.
Hı? Neden açılmıyor?
Kapağında mıknatıslı kilidi var da ondan.
Mıknatıs mı? Ne güzel.
Hadi Aslan, kilitle oynamayı bırak da kitap okuyalım.
<laughs> Kitaptaki kahramanların denizaltısı. Kitapta olayları anlatan böyle maketler var.
Çok güzel. Hikayeyi şimdi daha çok merak ettim.
Ben de. Kitabı bugün ben alabilir miyim Zeynep?
Aslında aynı soruyu ben soracaktım.
Üzülmeyin, benim daha iyi bir fikrim var. Kitabı birlikte okuyup canlandıralım.
Kitabı canlandırmak mı?
Nasıl?
<laughs> Siz o işi bana bırakın. Önce kitaptaki gibi bir okyanus yapmalıyız.
Dikkat edin, dekora ve maketlere çarpmayın.
Zeynep, canlandırma başladı. Artık maket yok. Okyanusta ilerliyor gibi yapacağız.
Tamam tamam, sustum.
Aradığımız yer biraz ileride olmalı kaptan.
Motorlar yavaşlatılsın.
Bu keşif araştırmamız için çok önemli.
Çok dikkatli olmalıyız. Denizaltı mürettebatı, yavaşça ilerliyoruz.
Ay, dikkat edin.
Çökmesenize.
Kolum sıkıştı.
Onca emek boşa gitti.
Hep bu ayağımızda dolaşan balık maketleri yüzünden.
Onlar olmadan okyanusa benzemezdi ki.
Keşke hareket eden maketlerimiz olsaydı. O zaman rahatça oynardık.
Hareketli maketler. Dedem belki bize yardım edebilir.
Ha? Ha? Aslan nereye?
Siz dekoru toplayın. Ben birazdan dönerim. Belki dedem yeni bir dekor yapmamıza yardım eder. Hı? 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 Dede?
Aslanım, rüya mı görüyorum yoksa burada mısın?
Buradayım dede. Yardıma ihtiyacım var.
Hop, ben de tam gözlük perdesi buluşumu deniyordum. Işık gözlerimi alınca hiç uyuyamıyorum.
Anlaşılan işe yarıyor dede. Az önce mışıl mışıl uyuyordun.
<laughs> Haklısın. Söyle bakalım, hangi konuda yardım istiyorsun?
Mehmet çok eğlenceli bir kitap getirdi.
Oo, ne şanslısınız. Bizim zamanımızda kitap bulmak o kadar kolay değildi.
Hı? Neden dede? Yoksa kitaplarınızı kayıp mı ediyordunuz?
Onu demek istemedim. Yani çevremizde çok az kitap olurdu. Kitap basmak da o kadar kolay değildi yani.
Gerçekten mi? Sizin için hiç iyi değilmiş.
Bizler yine şanslıydık. Bir de daha eskileri düşün. Mesela insanlık yazıyı keşfettiğinde işaretlerini kil denilen bir toprak çeşidinin üzerine yazıyordu. Ardından bazı özel bitki türlerinin yaprakları yazı yazmak için kullanıldı. Zaman içinde derinin üzerine de yazılabileceği keşfedildi. Sonra insanlık hamur kağıtlar ve matbaayla tanıştı.
Günümüzde ise artık dünyanın her yerinde kitaplar basılıyor. Hatta kitaplar elektronik aletlerle bile okunuyor.
Bir de içinde maket olan çok eğlenceli kitaplar var dede.
Demek maketli kitap. Bu nasıl benim aklıma gelmedi acaba? Şimdi yerinizde olsam hepsini tek tek okurdum.
Aslında biz hem okuyup hem canlandırmak istiyoruz. Bahçeye büyük bir okyanus dekoru yaptık. Ama maketlerin bazıları ayağımıza dolaşıp devrilince bütün eğlence bozuldu.
Yeniden yaparız aslanım. Sen yeter ki nasıl olmasını istediğini söyle.
Canım dedem. Hayal eder düşlerim. Düşlerimi çizerim. Tüm zorlukları aşar. Her sorunu çözerim. Okyanus dekorumuzun maketleri devrilip yıkılmasa kitap canlandırmamız da yarım kalmazdı. Maketler hiç devrilmese biz de aralarında rahatça dolaşırız. Ama devrilmelerine nasıl engel olacağım bilmiyorum. Tabii ya. Maketler hacı yatmaz gibi olursa devrilmezler. Artık maketlerin etrafında özgürce dolaşabiliriz. <laughs> Galiba Hacı Yatmaz maketler pek güvenli değilmiş. Keşke maketlerimiz havada dursa. O zaman çevrelerinde dilediğimiz gibi gezebilirdik. Tabii ya, uçan maketler. Biraz daha. Neredeyse oluyor. Balon maketler havada durduğu sürece kimsenin ayağı takılmaz. Bu kadar havada olmalarına gerek yok. Biri bana yardım edebilir mi? Maketler uçsun derken bunu kastetmemiştim. İhtiyacımız olan kitabı canlandırırken yolumuza çıkmamalarıydı. Aslında maketleri istediğimiz zaman hareket ettirebilsek tüm sorun çözülür. Merhaba Mehmet. Mehmet? Belki de aradığım cevap budur. <laughs> Maketleri mıknatısla hareket ettirebilirim. Artık neye ihtiyacım olduğunu biliyorum. Maketleri mıknatısla bahçedeki perdeye asacağım dedi. Bir mıknatıs maketin arkasına, bir mıknatıs da perdeye.
Mıknatıs maketi perdenin üzerinde tutacak, öyle mi?
Aynı zamanda perdenin arkasındaki mıknatısı oynattığımızda maketlerimizi hareket ettirecek.
<laughs> Yani balık maketlerin okyanusta yüzüyor gibi görünecek.
Oyun sırasında da yolumuza çıkıp canlandırmayı bozamayacak.
Sevdim ben bu kitap canlandırma işini. Hareket eden maketlerle gerçek bir macera gibi hissedersiniz.
<laughs> İstersen sen de bize katılabilirsin dede.
Ben öyle maceralar için yaşlı sayılırım. Ama sana şu hareketli maketlerin için yardım ederim.
Canım dedem, ben bahçeye gidip yaptığımız maketleri getireyim.
Sen hiç okyanus gördün mü dede?
Görmedim aslanım.
Acaba kitaplarda anlatılan kadar büyük müdür?
Öyle tabii. Yoksa çeşit çeşit deniz canlısı nasıl sığacak içine?
<laughs> Büyüyünce balık adam olup okyanusa dalmak ve orada yaşayan balıkları görmek istiyorum.
<laughs> Hayallerini gerçekleştirmek için önünde uzun bir hayat var. Yine de şimdilik kitaplardaki maceralar yeter sana. Hem artık hareketli balık maketlerin de var.
<laughs> Mıknatıs takıldıysa artık maketleri bahçeye götüreyim dede.
Mıknatıslar takıldı takılmasına ama benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi dede?
Bizim maketleri biraz daha hareketlendirelim. Sen kapının arkasındaki çıtaları getir bakalım.
Hı? Hı?
Bu balıklar hep perdenin üzerinde yüzecek değil ya. Belki etrafınızda dolaşır.
Maketleri istediğimiz gibi havada oynatacağız öyle mi?
Evet, hem mıknatıs sayesinde sopanın ucundaki maketi de kolayca değiştirebiliriz.
Böyle havada olduklarında maketleri takılmayız dede.
İşte oldu. Tam hareketli maketin artık hazır.
<laughs> O zaman okyanus maceramıza kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Durduğumuz kabahat.
<laughs> Dede, hani oyun oynamam demiştin?
Oynamam demedim. Macera için yaşım uygun değil dedim. Ama bu maketleri de bir hareket ettirmeli, öyle değil mi?
Yaşasın! <laughs>
Aradığımız bölge burası kaptan.
Gizli mercan resifini sonunda bulduk.
Bakın, üzerimizde hiç görmediğimiz bir balık türü yüzüyor.
Kaçmadığına göre dost olduğumuzu anlamış olmalı.
<laughs> Ya da mıknatıs yüzünden uzaklaşamıyordur.
Mehmet, öyküyü bozuyorsun.
Tamam tamam, susuyorum. Ama mıknatısla hareketli maket yapmak iyi bir fikirmiş.
Bak buna katılıyorum. Harika düşünmüşsün Aslan.
Aslan değil, kaptan.
Kaptan, arka taraftan bir deniz atı yaklaşıyor.
<laughs> Fotoğrafını çekip araştırma dosyasına koyalım.
Kitaba göre deniz atıyla değil, dev bir ahtapotla karşılaşmalıydık. Deniz atıyla değil.
Olsun, az sonra da ahtapotu görürüz.
Kaptan olarak şu tarafta bir ahtapotun yaşadığını söyleyebilirim. Dede, ahtapot diyorum.
Balık maketlerini oynatmaya dalmışım aslanım. Ahtapot şimdi geliyor.
Bakın, işte orada.
Dev bir ahtapot.
Denizaltı mürettebatı. Görev bizi bekliyor. Bölgeyi ve ahtapotu araştırmaya devam ediyoruz.
Anlaşıldı kaptan. Sonra başka bir kitabı daha canlandıralım.
Önce denizaltı keşfimiz bitsin.